Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Kardeşime veriyorum. Bir o ben, bir o ben oynayacağım. Şu an kardeşim de ne oynayacaksın? Ne?
Tek hesaplaşma.
Ben Mortis gireceğim, o Edgar girecek. <clears throat>
Yargı dağıtırız inşallah.
Arkadaşlar işte böyle. Oy, Robo Mike. Aksesuarına baksana. Bak ona bence kaç. Kaç ya. Ya ne yaptın?
<laughs>
Şeyden kaç. Yok yok, kaçma. Aksesuarın varsa kaç. Ay, ultin varsa kaçma. Çünkü onun ultisini atlatıp yükleri topluyorsun.
Toplamam lazım.
Bas zıpla zıpla. Bas çünkü.
Tarık mı?
Hı?
Tarık mı yazıyordu?
Bilmiyorum ki. Atla. Çok iyi.
Edgar'la çok iyi oynuyorum.
Mortis var. Aksesuarını kullan. Zıplama, zıplama.
Zıplamam. Dı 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 dı.
Zıpla şimdi.
Lan ben yanlış yere zıpladım. Dı dı dı. Lan!
Arkadaşlar ben Mortis oynayacağım. <clears throat> Şimdi Mortis aldım.
Şurada en ilk başta.
Mortis. Arkadaşlar Mortis ama
Mortis Ringala Blue.
ben şey oynayacağım.
Ben tek hesaplaşma.
Tek oynama bence. Savaş topu daha iyi çünkü. Bu bak.
Tamam.
Arka bahçe çok iyi. Ben arka bahçe.
Lan hepsi Mortis yes.
Ay!
<laughs>
Hepimiz Mortis'iz. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şimdi ben şunu alayım. Bir dakika.
Ringala Blue.
Hayır. Al tuttum. Gördünüz mü hareketi? Bir dakika.
Gel lan. Şey yapma, kaçma.
Ona! Zaten duvarı geçip vuracaktım ben. At. Uy, tamam tamam tamam. Red ver. Red nesin? O Fang ve Dog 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 dog. O Fang de var.
Ya sen hep
Şu şey emojiyi çok seviyorum. Normal.
Hayır.
Attırmayacağım. Attırma. Attırmak yok. Of Mortis. Mortis.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hadi be Mortis Baba Pro.
Arkadaş git.
Mortis. Mortis Baba Piro. Ne yaptım ben? Mortis Baba Piro. Bak bak. Kaç. Kaçacağınız arkadaşlar. Nasıl ya?
Ver şimdi sıra bende.
Bir dakika.
Tamam ben de.
Gördünüz mü hareketleri?
Ben oynayamadım.
Arkadaşlar
Görüşürüz, bay bay, çok kısa oldu.
çok kısa oldu.